Sevgili arkadaşlarım, mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için eskilerden kalma bir tarif hazırlıyorum. Revani'nin farklı bir versiyonu, kavrulmuş kadayıflı, cevizli, şerbetli bir tatlı olacak. Umarım tarifimi beğenirsiniz ve denersiniz. İlk olarak tatlının şerbetini hazırlıyoruz. Tenceremize klasik su bardağı ile üç buçuk bardak toz şeker koyalım. Yine aynı bardağı kullanarak dört bardak su ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Tencereyi ocağın orta gözüne koyalım ve kaynatalım. Kaynadıktan sonra on dakika tutalım. on dakika sonunda tencereyi ocaktan alalım ve şerbeti soğumaya bırakalım. Tatlının kek harcı için bir bardak toz şeker kullanıyoruz. Çırpma kabımıza önce toz şekeri, ardından oda ısısında olan dört adet yumurtayı koyalım. Mikserle birkaç dakika çırpalım. Mikseri kapatıp karışıma bir bardak sıvı yağ, bir bardak yoğurt ilave edelim. Yine mikserle bir iki tur karıştıralım. İsterseniz bu aşamada mikseri kapatıp çırpma teli de kullanabilirsiniz. Hoş bir koku vermesi için küçük bir limonun kabuğunu rendeleyerek karışıma ilave ediyorum. Hemen ardından kuru malzemeleri ilave ediyorum. Önce bir bardak irmik, bir buçuk bardak un, bir paket kabartma tozu koyup karıştırıyorum. Unu eleyerek kullanmaya ve harcı karıştırırken de söndürmeden hep aynı yönde karıştırmaya dikkat edelim. Karıştırmayı bırakıyorum. Şimdi harcıma bir bardak kavrulmuş kadayıf ve iri doğranmış bir bardak ceviz ilave ediyorum. Tarifi farklı kılan ve lezzeti kat kat artıran bu iki malzemeyi görüldüğü üzere birer bardak kullandım. Harcın içerisinde eşit dağılım olması için güzelce karıştırıyorum. Yine hep aynı yönde karıştırmaya dikkat ediyorum. Harcımı katı yağ ile yağlayarak hazırlamış olduğum borcama boşaltıyorum. Harcımızın tepsiye eşit yayılması için spatula ile düzelttikten sonra üzerine biraz kadayıf, biraz da ceviz serpiyoruz.
Kadayıf ve cevizi bolca serptikten sonra kekimiz pişmeye hazır. Artık fırına verebilirim. yüz yetmiş beş derecede aynı kek pişirir gibi üzeri kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra bir beş dakika ilk sıcağının çıkması için bekliyoruz. Tatlı için şerbeti soğuk kullanıyoruz. Şerbetini kepçe ile her yerine eşit olacak şekilde dökelim. Şerbetini çeken tatlımızı tepsisi de soğuduktan sonra vaktiniz de varsa biraz da buzdolabına koyalım. Tamamen soğuduğunda çok daha lezzetli oluyor. Sizlerin de bu şekilde beğeneceğini düşünüyorum. Her türlü davetleriniz için yapabileceğiniz muhteşem bir tatlı tarifi oldu. Hem kek hem tatlı. Servisinde dondurma ya da kaymak kullanabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenirsiniz ve denersiniz. Beğenen arkadaşlarımdan yorum bekliyor olacağım. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Sevgi ve en iyi dileklerimle. Yeni tariflerde sizleri bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.